Hay hak. Sanmayın beyaz bezdir perdemiz. Nice olayları gösterir süslü perdemiz. Ne ararsınız bulursunuz oyunumuzda. Hırsıza, arsıza ibrettir perdemiz.
Yemeklerden önce, yemeklerden sonra. Hah, aferin size. Tamam, bravo.
Peki sevgili Karagöz'üm, peki.
Allah, sabah sabah pijamalarda üstümde bir dur bakalım. Şu kargalar bile mamalarını yemediler yahu. Aa, üstümü değişeyim öyle geliyorum, tamam mı?
Haydi Karagöz'üm gel gel.
Dur dur, ben üstümü değişeyim de geleyim ben. Aa, bu Hacivat da nerede kaldı yahu? Hacivat, Hacivat.
Aman sevgili Karagöz'üm ne oldu? Efendim ben Deniz Hacı İbaz.